Abi bu aklına
Nasıl oldu bu transfer
Ya bizim
nereden geldi bu?
diye.
Muhammed Mustafa'mız geldi Zamalek'ten, Mısır'dan biz konuşuyoruz. Eyüp Spor'a kim gitmiş? Ne yaptın hocam? Eyüplüler konuşmuyor bunu ya.
Kim, Muhammed Salah mı geldi dedi? Ne dedi?
Muhammed Mustafa.
Ha ha.
Peki seni de mutlu edelim o zaman. O
Hadi hadi seni mutlu.
Muhammed Mustafa.
piramitli bir video vardı ya, bir verelim.
Hadi bakalım.
Evet, Mısır denince akla piramitler geliyordu.
Mustafa.
Artık Galatasaraylıların aklına Mustafa gelecek.
Mustafa kardeşimiz, Mısırlı kardeşimiz.
Mustafa ya da Mustafa.
İyi futbolcu Rasim, hayırlı
İyi,
Formayı da giydi.
olsun.
çok çok çok.
Çok güzel.
Şey klas klas ayakları böyle tık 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 tık.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Dün akşam, dün akşam, dün akşam maalesef bazı kulüp yöneticileri manipüle yaptılar, biliyorsunuz değil mi?
İşte.
Ne oldu?
Yani Mompenza, Mempenza, Benteke, yok Zeko,
Nasıl yaptılar? Bopenza. Ha, Bopenza. Ha.
Ha.
Meko falan filan medyayı anladın mı? Birbirlerini yalandan işte hadi bakalım biz buna e, şey talibi, siz de talip olun falan gibi dün akşam bir şeyler yaptılar. Fark etmez.
Bir hata, bir, bir manipülasyon yapıldı.
Evet.
Ama geldi bak.
Bir fark etmez biz de hayır.
O ne?
Ama benim dediğim bir şey vardı dün akşam.
Bir dakika bir dakika Mustafa'ya bu numara mı verildi?
Rasim.
Evet.
Rasim.
Abicim yanlış.
Dinle.
Ya uğursuz numara ya.
Ya bir dakika dur Rasim.
Kesinlikle kabul etmiyor.
Bir saniye Sinan abi bitirsin.
Tabii abi bitirsin.
Konuyu bitireyim. Benim dediğim, dün akşam dedim yani bana Mesut ve ee, ne o?
Bitirsin adamı.
İrfan Can bana bir, bir, o kaynak evet söylediği bir şey vardı.
Evet, yüzde doksan kaynağı, değil mi?
Bir santrforu vardı, olmadı. Santrforun ismini söylemeyin. Ama Fenerbahçe bu saate kadar uğraştı.
Hmm, bu saate kadar.
Olmadı. Olmadı.
On...
Şu an gelen mesajda onu söylüyorum. Ama ismini söylemem. Ama bir santraforla ilgili uğraştı.
Evet.
Abi bir dakika, ben şimdi yeni öğrendim Apo abi.
Onur biz bir dakika ya. Bir dakika hanım, yanlış mı görüyoruz? Ters mi görüyoruz biz? on üç, on üç mü bu rakam?
Hayır hayır abim.
on üç mü?
Hayır abicim.
Yok.
Bu numara bu numara uğursuz.
on üç mü bu? Uğursuz diyor bu. E on üç mü? on üç mü? on üç mü?
on üç Hristiyanlığa göre öyle.
Evet. Mo
Hristiyanlığa göre on üç uğursuz.
E uğursuz diyorsun. E tamam.
on üç bizim bizim kültürümüzde on üç uğursuz değildir.
Ya değil de. Ya değil de.
Bizim kültürümüzde başka bir şey.
Ya genelde insanlar on üç rakamı uğursuz der ya.
on üç o Hristiyanlıkta.
Bu ters mi koydunuz resmi? on üç mü oğlum bu? E
Yok.
Hayır abicim.
niye uğursuz diyor bu?
Bu
Mustafa otuz bir numaralı formayı giyecek
Ha? E niye uğursuz
kardeşim bu numara uğursuzdur.
Galatasaray'da.
diyor bu ya?
Bunun değişmesi gerekir.
E niye uğursuz diyorsun ya?
Niye ki?
Ne var bunda ya?
Uğursuzdur abi. on üç Hristiyanlık kültürü. Bizim kültürümüzde de bu numara uğursuz.
Abi biliyorsun mesela, affedersiniz, affedersiniz.
Bana göre bu numara uğursuzdur. Yanlış bu numara ya.
Rasim'ciğim sen benden daha iyi bilmiyorum.
on.
Türk Hava Yolları'nda on üç numaralı koltuk var mı?
Hocam var da o bizde Hristiyan otel. Mesela batıdaki otellerde on üç numaralı kat yoktur.
Kat yoktur evet.
on ikiden on dörde çıkarsın.
Tamam.
Bizde de otuzdan otuz ikiye çıkmak gerek.
Ya bizim toplumumuzda da çocukluktan beri on üç uğursuz derler ya. Öyle bir laf çıkmış.
Ya o işte bize biraz şey bidat bidat derler
Evet.
E tamam
bidat.
Hayır.
evet doğru.
Bizde de otuzdan otuz ikiye geçilir.
Hayır ben burada dedim bu onun.
<laughs> Niye öyle bir şey geçilsin?
E geçilir abi yani otuzdan otuz ikiye ben kabul etmiyorum ha, bu numara değişmeli.
Hayır, çok var böyle numaralı.
Mustafa kendi mi istemiş? Zannetmem.
Bilmiyorum.
Bu bulduğum numarayı buldum.
Arap futbolcular böyle istiyor. Yani e, Kuzey Afrikalı futbolcular.
Emin misin?
Instagram'ları söylemedin ya.
Aa, hatırlatacağım.
Aa bak daha önce de daha önce de bu numaraya giren bir oyuncu, onu bulun. Süleymani.
Slimani.
Slimani. Slimani Türkiye'de geldi, nal topladı döndü.
Slimani. Var mı? Var mı?
Koyun abi.
Slimani nerelidir?
O da şey ya Afrikalı ya Arap.
Cezayirli.
Ceza Arap.
Cezayirli. Niye bunlar hep Mısırlı ceza otuz bir numaralı formayı istiyorlar?
Evet hocam nedir otuz birin şey, Kuzey
Bilmiyorum ki hocam.
Ya biz
Afrika kültüründe bir karşılığı mı var?
Belki onların
Silimani biz
Al Süleyman de
kültüründedir.
tamam da biz Silimani
geldi bu uğursuz numarayı aldı. Fenerbahçe'de dağıldı gitti.
Bir gol attı ligde.
Ben istemiyorum Mustafa da sıfır golle dönecek.
İyi de biz Silimani geldiğinde biz Fenerbahçeliler hiç bu Rasim gibi düşünmedik ki bunun kafası nasıl çalışıyor ya?
Çünkü ben benim genel kültürüm sizlerden yüksek.
Senin oğlum senin
Yüksek çocuk yüksek, mal yüksek.
Oğlum bu numara iyi bir numara mıdır?
genel kültürün bizde.
Söyleyin bakayım.
Senin senin genel, genel kültürün bizden yüksek değil.
Hepsi yerde yuvarlanıyor şu an. Niye?
Senin kafan şeytani çalışıyor.
Ama
Bizden yüksek. Rahmani çalışmıyor ki kafan.
Ya kardeşim bu numara bizim kültürümüzde olumlu bir numara değildir.
Hep şeytani işlere kafan çalışıyor ya.
Değiştirmesi lazım. Yanlış, uğursuz abi. Al Süleyman örneği var.
bir gol attı ligde gitti.
Bilmiyorum ha bak şey bilmiyorum. Kuzey Afrika kültüründe bir karşılığı var mı?
Ben de bilmiyorum.
Onu öyle bak çünkü ikisi de ilginç. Biri Cezayirli, biri Mısırlı.
Olsa sen bilirsin.
Yani şimdi sen bu transferde buna mı taktın?
Yani otuz biri mi istemişler?
Adam kaç para aldı? Kafa golleri iyi mi?
Abi ben Galatasaraylı olarak hassasım.
Ayakları iyi mi? Adamın numarasını mı konuşacağız ya?
Abi Süleyman işte çok iyi oyuncuydu. Sıfır çekti döndü.
Evet. E bunun numarayla ne alakası var?
Cezayirli çok iyi oyuncuydu.
Herif oynayamadı kardeşim.
Uğursuzluk diye bir şey vardır.
Ya hadi yürü, uğursuzluk diye bir şey yok.
Ben inan. Sen inanma, ben inanıyorum ya.
Bir açıklama yapmış Mustafa.
Siz inanmıyor musunuz gençler bu numaranın uğursuzluğu?
Rasim bak böyle demiş. Güçlü bir futbolcu olduğum için taraftarlar bana buldozer lakabını taktı. Ancak şu sıralar başka bir lakabım daha var. Anakonda.
Vay.
Aa, Ahmet Hoca sever. Ahmet Hoca
Mustafa'cığım anakonda iyi
Niye?
anakonda.
de yani tamam da anakonda numarayla olmadı yani.
Ahmet Hoca sever.
Anakonda ile beraber numara yani olmaz.
Anakonda mı? Şimdi bir dakika beyler.
Anakonda. Niye güldünüz anakonda deyince?
Anakonda, anakonda
Şimdi bakın arkadaşlar hemen
Aa, dur.
numara.
hissettim. Hisset.
Anakonda uzmanı var burada. Ahmet Çakar.
Anakonda.
<laughs> Ya ne anakonda uzmanı mı?
Hocam bir dakika, bir dakika. Anakonda uzmanı.
Saat on ikiyi geçti mi?
Şimdi bak.
Aa hoca
Şu
Ne oluyor?
yılanla, yılanlardan iyi anlar.
hanımı, şu hanımı çıkartın stüdyodan.
Müsaade eder misiniz?
Şu, şu hanımı stüdyodan çıkartın.
Müsaade eder misiniz? Şimdi bu çocuğu ben hiç tanımam. Mustafa ne? Şeydir bunun göbek adı, soyadı.
M- Muhammed Mustafa.
Tamam.
Mustafa Muhammed.
Muhammed'i saygıyla şey yap.
Mustafa.
Muhammed'i kenara alalım, kutsal onu ne?
Hayırlı olsun diye hocam, bir kere hayırlı olsun diye. Hayır.
Önce hayırlı olsun. Fakat arkadaşın suratına baktığımda,
Hayırlı olsun, bravo.
Evet.
seçtiği formanın suratına baktığımda, buldozerden Anakonda'ya geçişi gördüğümde bundan Galatasaray'a sadece bela olur.
Hayır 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 hocam büyük
Allah Allah.
Yazın buraya.
goller atacak büyük.
Bak yazın bir yere. Bir defa suratına baktığım vakit bu adamın bende rahatsız olan, o beni çok rahatsız eden bir imaj alıyorum.
Rasim sus. Anakonda uzmanı konuşuyor.
Bir adam niye kendini anakonda der? Demek ki yılan. Demek ki boğma yani. Anakonda nasıl bir yılandır?
Ha.
Ham yapar, doğru mu?
Hocam anakonda deyince
Boğarak, yutarak
Boğar.
de bir de numarayla
gelen.
O piton miton hani.
birleşince iyice uğursuzlaşıyor.
<clears throat> Anakonda. Şimdi surata bakıyorum. Anakonda falan bu çocuklar rahatsız. Bir de forma numarası.
<laughs> Abi bu ne biçim şey?
Arap kültürüne göre belki ona saygı duyarım.
Bunu bir öğrenelim hakikaten hocam.
Arap kültürü. Ha?
Kuzey Afrika bizim kültürümüzde bu uğursuz bir numara.
Tamam. Şimdi bu çocuktan Galatasaray'a şer gelecek. Yazın bunu bir
Allah
Yok yok hayır hocam hayır.
yere.
Allah.
Ya yapmayın
Yazın bir yere.
Ya bir dakika numarası tescillenmedi ki.
ya, yapmayın ya.
Olmaz.
Vallahi yapmayın.
Yarın numarası otuz iki olur. Ya da bizim İzmir'imiz otuz beş olur. Değil mi, ne güzel.
Ya arkadaş ben hep
Ondan sonra gider abi. O ne?
Hocam zamanında sen de piton da olan.
ben var ya a,
Bak.
Bak.
hocam <laughs> Anakonda
Sana da Piton Ahmet diyorlardı.
Müsaade edin. Arkadaşlar.
Sinan hatırladın mı Anakonda Anakonda Ahmet Hoca?
Boynuna, boynuna müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Kim yaptırmıştı ona?
Boynuna.
Sen.
<clears throat>
O yılanı ben taktırmıştım hocaya, biliyorsunuz değil mi?
Tabii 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 tabii.
Aynen.
Bu sene Affediyorum.
Bak bu sene var ya Beşiktaş şampiyon olsa bu sefer piton değil boynumu anakonda dolayacağım.
Beşiktaş şampiyon değil. Başka bir şeye girdin.
Allah!
Anakonda.
Anakonda söz mü?
Sen başka bir şeye girdin iddiaya.
Ne?
Başakşehir Beşiktaş'ın üstüne bitirir dedin ama affediyorum.
Tamam. Doğru. Doğru. Tamam.
Ee, mücbir sebeplerden dolayı affediyorum.
Şimdi arkadaşlar bir adam bir adam niye kendini anakonda ismi takar?
Affediyorum. Affediyorum. Hocam kuvvetli,
Hocam yani şey iyi oyuncu böyle kıvrak.
Anakonda kuvvetli değildir.
kuvvetli, yılan gibi, yılan gibi gidiyorum.
Bir dakika affedersin.
Kuvvetliyim. Öyle ama.
Anakonda yılan falan gitme. Ana, anakonda çok iri yarı bir hayvandır.
O da öyle hocam işte.
Böyle çıkar ha diye.
O da öyle kuvvetli.
Anakonda ağırdır bir.
Nereden çıkar hocam anakonda?
Bak uzman.
Anakonda ağırdır. Uzmanım ben.
Doğru. A, uzman anakonda uzman.
Ben size söyleyeyim. Mesela kendine ne bileyim. Panter ismi koy.
Bir tona kadar çıkanları var.
E, panter.
İşte işte bak.
Abi işte anakonda. Çamurlarda yaşar. Yavaş yavaş boğarak öldürür. Anakonda. Bu adamın suratında felaket bir adam bu.
O işte hocam bu da öyle. Stoperleri,
Sevmedim.
Hocam bak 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 bak
Vay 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 vay.
stoperleri boğarak, hocam stoperleri boğarak öldüreceğim diyor.
anakondaya bak bak. Öyle bak.
Aha güzel.
Vay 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 vay
Kıvrak.
Baksana hocam.
Hocam bak kıvrak.
vay vay vay. Hocam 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 bak bak vallahi.
Ne nesi kıvrak?
Galatasaray,
Bence anakondada hiçbir sakınca yok
Yok yok.
hocam Galatasaray,
ama numarası yanlış.
Ya ayıptır ya vallahi.
Olmaz o numara uğursuz.
Galatasaray iyi bir Galatasaray iyi bir futbolcu transfer etti.
Nereden biliyor?
Sinan bravo.
Kaç defa seyrettin?
Seyrettim hocam. Hocam, hocam şu gollerini bir de çok
Yok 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 Zamalek'te çok iyi.
Ne?
çok yakın bir arkadaşımla canlı seyretti.
Kime atmış kardeşim? Kime? Kime?
Hocam Kahire'de maça gitti Sinan abi zamanında.
Hocam görmüyor musun attığı golleri? Hayır abi attığı gollere baksanız abicim.
Video <laughs> video.
Kime attı abi?
Hocam domuz gibi herif ya.
Hocam göster şu golleri
Tutamıyorsun ya.
Vay
Zamalek'te.
Kardeşim
anakonda
Bir dakika
zam, müsaade et
gibi.
Zamalek'te de otuz bir mi giymiş bu?
abi.
Bir görelim şunu.
Allah aşkınıza Mısır Ligi, hakikaten Mısır Ligi, İngiltere
Ne?
Orada kaç giyiyordu bakalım.
Premier Mısır Ligi ne?
Bir dakika dur Apo.
Ne Mısır Ligi ya?
Mısır, Mısır sen de seksen
Mısır sert.
Oo,
dörtte bir dakika
Ne?
müthiş futbolcular çıkar.
dur, bir dakika dur. Bir abi bir dakika Allah aşkına sus bağırma.
Müthiş futbolcular çıkar.
Salah.
seksen dörtte sen de Casablanca olimpiyatlara gittik Akdeniz
Fas'a.
Evet,
Fas'a.
oyunları milli takımla.
evet, evet.
Değil mi?
Mısır takımı vardı muhteşem.
Mısır takımı nasıl bir santrafor vardı hatırla. Nasıl takımdı hocam ne diyorsun? Bir Mısır takımı vardı.
Çok yetenekli oyuncular çıkar oralardan.
Mısır doğal
Beyler,
Kuzey Afrikalardan.
yeteneği var.
beyler, beyler müsaade eder misiniz?
Hocam disiplin olsa Mısır futbolu uçar.
Mısır Ligi lig mik değildir. Dalga geçmeyin benimle.
<laughs> Hocam Mısırlılardan özür dile.
Mısır Ligi <laughs> niye?
Mısır Başkonsolos Mısırlılardan özür dile. Mısır Ligi lig mik değildir.
Ha burada mı? Mısır Ligi lig mik değildir. Mısır Ligi çok ağır oynanan, az gol olan, temposuz bir ligdir.
Hocam Mısır'dan özür dile.
Şimdiye kadar bir iki tane özellikle Salah lafım yok.
Abdülfettah Sisi bağlansın.
Mustafa'yı bize çaktılar, göreceksiniz.
O da alçağın tekidir.
İnşallah da haksız çıkarım.
Hayır hayır.
on bir numara giyiyormuş.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim.
on bir mi?
Takımında on bir giyiyormuş.
İşte abi orada giyeceğini giysin. Abi
Galatasaray'da otuz biri seçmiş.
Ya
Abi
on bir, on bir, on
yoktur
bu yılanı
bir giysin.
on biri başkası giyiyordur ya.
kaldırın. Bu yılan hakikaten bunu kaldırın ya.
Bak
Korkanlar olabilir ya
Evet kaldırın
ben
yılandan, evet.
arkadaşlar.
Yılandan kim korkacak ya?
yalnız şunu...
Yılanı kaldırın kaldırın.
Görüntüsü bu.
Evet.
Gerçek yılan mı bu?
Ya arkadaş ben Ahmet Çakar'la Rasim Ozan Kütahyalı'yı şiddetle kınıyorum.
Apo abi on bir numara giysin.
Niye?
Vallahi kınıyorum. Ben, yani adamın videolarda görüntülerinde ben yani ligini, Mısır Ligi'ni izlemediğim için attığı golleri seyrettim.
Klas, klas.
Harika klas. Adamın topçuluğunu, forvetliğini tartışacağına yok efendim Rasim taktı numaraya, hoca taktı anakonda şöyledir, böyledir, <laughs> rezilliktir falan.
İşte bu da geliş görüntüleri.
Ayıp ya. Bırak ayıptır. İkinizi de kınıyor, kınıyorum ya.
Hayır, Mustafa çok başarılı olacak ama o numara yarın değişmeli.
Ya adam adam nasıl futbolcu kardeşim onu konuşun ya.
Onur çok iyi futbolcu.
E tamam.
Nereden biliyorsunuz? Kaç defa?
Hayır hocam, hocam Mısır'da, Mısır'ın şu an son bir buçuk senenin büyük starı.
Hocam Allah Allah ya. Senin Türkiye Ligi'nden falan iyiler bakma sen.
Mısır'da en çok konuşulan oyuncu.
Ya hadi abi hadi abi ya Mısır Zamalek'miş.
Hocam sen Türkiye
Ne Zamalek'i yiyeyim ya?
Zamalek.
Hocam sen Türkiye Ligi'nde dört beş tane takımı çıkar.
Futbol Club Zamalek.
Gerisi normal takımlar. Sen Mısır takım falan.
Oo.
Zamalek mesela Türkiye'de oynasa ilk beşe girer mi?
Zor.
Bazen girebilir.
E nasıl girecek?
Eh, eh.
Zamalek Mısır şampiyonu.
Ya
Hocam sen ona öyle bakma.
Zamalek
hocam tamam.
Hayır bir dakika.
Mısır'da hocam devlet büyüklerinin tuttuğu takımdır.
Hocam bir takıma
Ya Sinancığım şu örneği verir misin?
Hatta o sıkıntı oldu.
Geçen sene bu Penza bu Penza.
Abdülfettah Sisi istemiyor.
Ha geçen sene Portekiz'de ikinci ligde oynuyormuş adam ya.
vereceğim işte ana abi. Hocam ya hocam küme düşen takımın oyuncusunu alıyorsun. Büyük takımlarda oynuyor rahat rahat ve yıldız niteliğinde. Bugün Taylan'ı aldın değil mi? Nereden aldın?
Bu Penza Portekiz ikinci
Yani o ayrı.
E,
Yani yapma.
liginden geldi adam.
abi
Türkiye'yi sallıyor.
Şimdi
yetenekli bir de yetenekli yetenekli çok
Müsaade eder misiniz? Beyler.
Sinan.
yetenekli.
Mesela müsaade bir dakika ya. Şimdi birden Mustafa'yı yıldız yaptınız.
Yıldız yapmadık hocam.
Zamalek, Mısır.
Hocam gelmesi zorlaştı.
Müsaade edin.
Biliyorsun Zamalek orada devlet takımı gibidir.
Müsaade edin anlatayım.
Bizim şu an Mısır'la ilişkilerimiz kötü.
Hocam anlat bakayım. Hocam.
Müsaade edin anlatayım.
O yüzden he, söyle.
Dur Rasim bir anlatsın bakalım hocam şimdi.
Beyler, İtalyan takımları, İtalyan takımları, İspanyol takımları, Fransız takımları aptal.
Hocam Mısırlılarda mesajlar var. Hocam kırıyoruz. Yok tane.
Mesela
Ya Selami Şahin mesaj yapmış. Benim annem Mısırlıydı. Hoca Mısırlılardan özür dilesin. Selami Şahin.
Selami Şahin. Ondan evvel Selami Şahin.
Özledim sevenin kokusunu.
Teninin kokusunu özledim. İyi arkadaşımdır.
Özledim. Selami Şahin'i bağlayın.
Hakikaten atmış mı ya? Abi büyük.
Tabii.
Abi benim annem Mısırlı. Hoca Ahmet Çakar Mısır'dan özür dilesin.
Aa, o zaman mecbur dileyeceğiz hocam.
Göster. Selami Şahin'i göster.
Hoca bir şey demedi ki ya.
Selami Şahin.
Ya hoca Mısır Ligi dedi.
Doğru.
Mısır Ligi lig falan değil dedi hoca ne?
Hocam, hocam. Selami Şahin bak. <laughs> Ya annesi Mısırlı.
Ciddi misin ya?
Beyler tekrar söylüyorum.
Sana,
Evet hocam Mısırlı
Bir dakika.
sana sanatçı.
göster. Selami Şahin'i çıkartırlar.
Müsaade edin. Sevgili Selami Şahin çok sevdiğimiz iyi
Selami Şahin.
Evet.
bir sanatçıdır lakin
Hocam
Hocam
Mısır Ligi yancı bir ligdir.
annesinden özür dile. Aa, hala Mısır hakaret.
Mısır Ligi kötü bir ligdir.
lig diyor, ligi ligi söyleyemez mi ya adam?
Ligi söylüyorum ya. Ha koskoca
Ya İngiliz Ligi kötü desek İngilizlerden özür mü dileyeceğiz? Manyak mısınız oğlum ya?
Ya o gerçekçi olur mu?
Deli misiniz ya? Siz ya manyaklara.
Ama Mısır bu
Abi ben delilerin arasında kaldım ya.
şaftı da.
Mısır.
Aa şaftı da aldı bunu ya.
Bir de bu büyük usta.
Abi Şahin büyük usta.
Tabii.
Sanatçı olduğu için, sana sanatlı olduğu için, sanatçı olduğu için çok fazla duygusal davranmış.
Bak ama gırtlağında Mısır gırtlağı var bak.
Mısırlılardan özür dilenecek ne var? Hocam Mısır Ligi yaramaz bir lig dedi ya.
Ya Mısırlı
Bu konuyu
Tabii.
lig bit değildi dedi.
nasıl bağlayalım biliyor musun?
Nasıl bağlayalım?
Özledim'den gel beraber Mesut olalıma geçelim.
Ray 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 ray
Ama ben sana söyleyeyim Mustafa bak
Fenerbahçe taraftarı,
ray ray.
iddia diyorum.
Rasim bir saniye.
Ray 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 ray.
Mustafa Mesut'tan daha çok gol atacak bu sene bak.
E mevkileri
O santrfor
Mustafa Mesut. Fark
farklı olabilir.
oğlum ha.
etmez mevki mevki. Gol. Mustafa daha çok atacak.
Peki göreceğiz.
Rasim bak koy.